Ustam kolay gelsin.
Sağ olun Emre Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
Teşekkürler efendim. Siz nasılsınız?
Ben de çok şükür. Ben de iyiyim. Geldik yanına.
Sizleri gördük, daha iyi olduk. Evet.
Şimdi vallahi maşallah abi tezgah şıkır şıkır.
Yemeklerimizden.
Kuyumcu dükkanı gibi.
Teşekkürler efendim. Karnıyarığım var. Zeytinyağlı pırasa, zeytinyağlı ıspanak kavurma. Şöyle hünkâr beğendi. Piliç elbasan tava, çökertme kebabı. Gördüğünüz üzere.
Hı hı.
İzmir köfte, istim köfte kaşarlı. İstim köfte biz farklı sunduk bugün. Şöyle soslu piliç pirzola var kemiksiz. Tas kebabı, saray kebap, evet fırın makarna, kuru fasulye, Arnavut ciğeri, lahana sarma ve çorba çeşitleri, ödemiş köfte, tavuk ızgara ile hizmet veriyoruz efendim.
Güzel. Et yemekleri fiyat ortalaması ne kadar? Hangi aralıklarda?
Emre Bey, et yemeklerimiz en pahalı ürünüm 320 TL etlerde.
Hangisi?
Evet, mesela bugünkü çökertme kebabı, Hünkar beğendi.
Evet.
Onlar 320.
Şöyle göster.
Atıyorum karışık olan tas kebabı 320.
Evet.
Karışık yemeğin bu saray kebabı mesela sebzeli olduğu için buna 300 yazıyoruz.
Hı hı. Kuru fasulye.
Kuru fasulye 140, Arnavut ciğeri 250, lahana sarmam 160.
Çorbalara gelelim.
Çorbalardan mercimek ezo 120, ayak paça, kelle, işkembe, beyin ayrı ayrı olursa 180, karışık olursa 200 efendim.
Hı hı. Tamam. Şimdi o zaman bir kelle paçadan başlayalım. Hem izleyenlerimiz görsün.
Tabii ki efendim. Hemen. Evet. Kendi suyunda kolajenli. Bu şekilde servis ediyoruz.
Tamam, gönderelim. Bir de şuradan bir yemeği gösterelim. Hangisini gösterelim?
Tabii ki efendim. Hangi yemeğimizden tavsiye edersiniz?
Ne yiyelim sana bırakayım mı?
İzleyicilerimize. Efendim?
Sana bırakıyorum.
Bana bırakıyorum.
Ne yiyelim?
Tamam. Bugün bir istim köfte yapalım mı?
Tamam.
Kaşarlı.
Tamam. Bir farklılık olsun.
Bunu değişik sunum yaptık. Evet. Evet.
Bol kaşarlı.
Yapışmışlar birbirine. Evet. Bol kaşarlı efendim. Yapışmış kaşarından ötürü. Şöyle. Efendim bu şekilde.
Şimdi bunun böyle fiyatı ne kadar?
Bunun böyle fiyatı 230 TL efendim.
230.
Evet.
Son olarak abi biz İzmir'in neresindeyiz?
Biz İzmir'in neresindeyiz? Bornova Stadyum Metro durağının tam karşısındayız. Tokatlı Plaza'nın altındayız efendim.
Gurme beğendi değil mi?
Evet, gurme beğendi.
Teşekkürler. Ellerine kollarına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.